2. Abdülhamit Han zamanında sarayda gece gündüz nöbet tutan hassa askerleri vardı. Bu nöbetçilerin geleneksel olarak geceleyin bir seslenişleri yankılanırdı etrafta. Kimdir o? Kim var orada? Hiç kimse yoktur ama onlar sanki birilerini görüyormuş gibi. Belli aralıklarla hep seslenirlermiş. Böylece devamlı uyanık durduklarını ve vazife başında olduklarını duyururlarmış. Ayrıca bu askerler her saat başı nöbeti başka arkadaşlarına devrederlermiş. Bir gece, yine nöbet yerinden sesler duyar padişah. Kimdir o? Kim var orada? Aradan bir saat geçmesine rağmen yine aynı ses bağırır. Kimdir o? Kim var orada? Padişahın dikkatini çeker. Bu ses bir saat geçtiği halde değişmemiştir. Halbuki her saat başı nöbetçi değişmelidir. Bir müddet bekler ve tekrar sese dikkat kesilir. Hayret, ses önceki sestir. Nöbetçi niçin değişmemiştir? Sultan Abdülhamit Han hemen ilgilileri çağırtır ve durumu öğrenmek istediğini söyler. Çünkü kendisine karşı düzenlenmiş müthiş bir bombalı suikasttan kıl payı kurtulmuştur. Ve bu olay daha çok yenidir. Acaba yine bir Ermeni oyunu mu tezgahlanıyor? Biraz sonra saatinde değişmeyen nöbetçi, padişahın huzurundadır. Heyecan ve korku ile yüzü yerde beklemektedir. Padişah sorar. Sen kaç saattir nöbettesin? Bir buçuk saate yaklaştı, hünkârım. Niçin saat başında vazifeni devretmedin? Hünkârım, benden sonraki arkadaş rica etti onun yerine de nöbet tutuyorum. Niçin? Neden usulü çiğniyorsun? O yiğit Mehmetçik utançla indirir mübarek başını. Ürkekliği iyice artar, söylemek istemez. Fakat padişahın ısrarı üzerine şöyle konuşur. Padişahım, benden sonraki nöbetçi ihtilam olmuş. Ben bu haldeyken halife-i müsliminin korunmasında vazife alamam. Ne olur sen benim yerime de nöbet tut, sonra da ben senin yerine tutarım, dedi. Ben de kabul ettim. Mehmetçiğin bu inceliği, Sultan Abdülhamit Han'ın çok hoşuna gider. Sabahleyin hemen gusülsüz nöbet tutmayan askeri huzuruna getirtir. Geceki davranışından duyduğu memnuniyetini ifade eder.